Şimdi Dutlu Mahallesi'ndeyiz. Dutlu Mahallesi'nde fıstık arazisi sahiplerinin yanındayız, işlerini alacağız.
Geldiniz, memnun olduk mahallemize geldiğiniz için. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, jandarmamızdan özellikle e, köy için çok iyi oldu. Hırsızlık olmadı, e, çevirmeler oldu. Hırsızlıkları varsa da kontrol ettiler. Allah razı olsun.
Şimdi askerimizden, devletimizden Allah razı olsun. Bu sene hiç hırsızlık olmadı. Şimdi
Nizip'in Dutlu Köyü'ndeki muhtarımız Şerif Şahin'le beraber röportajımıza geçiyoruz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Şu anda hırsızlık oranında çok düşüş yaşandı. Bu bilgileriniz nelerdir?
Yani e, eski yıllara oranla baya bir düşüş var. Hemen hemen yani hiç görmedik desek yeridir yani. E, noktalar oluşturdular bazı yerlerde. Sürekli gelen araçlar kontrol ediliyordu. Bagajlarına açılarak bakılıyordu. Bunların çok etkisi oldu. Hemen hemen Barak'ta şu anda hırsızlık olayını bitirdiler.
Yani can ve mal kaybının düşüşe geçtiğini söylemek istedim.
Aynen, kesinlikle düştü.
Arazi sahibimiz Celal Can Polat da yanımızda. Onun da görüşlerini alalım.
Ha. Vallahi çok şükür bu sene hırsızlık şeyi pek olmadı. Devletimizden Allah razı olsun.